Merhabalar. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeni B ve E noktaları çakışacak şekilde katlanıyor. Ardından dikdörtgenden AEF üçgeni kesilerek çıkarılıyor. Elde edilen üçgen için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar B noktası buradan aşağıya doğru katlanıyor. E'de kesişiyor ve elde edilen üçgen kesiliyor. Yani AEF. Bakın arkadaşlar bu üçgenin kendisi aslında şu üçgenin aynısıdır. Katlanan yerdir. O halde bakın bu üçgen nedir arkadaşlar? Şu şekilde A, B, E olur arkadaşlar. Peki bize ne demiş burada arkadaşlar? Ardından dikdörtgenden AEF üçgeni kesilerek çıkarılıyor. AEF yani şunun aynısı oluyor. O halde şurası dik açıdır. Yani bu bir dik üçgendir arkadaşlar. Dik üçgen yani AEF dik üçgeninde yükseklikler üçgenin iç bölgesinde kesişir. İç bölgesinde kesişmez arkadaşlar. Bu yanlıştır. Çünkü dik üçgende yükseklikler dik açının olduğu köşede kesişirler. O halde C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar AEF üçgeninde yükseklikler üçgenin üzerinde bir noktada kesişir. Yani dik açının olduğu E köşesinde yükseklikler kesişir. O halde cevabımız C olur arkadaşlar. Diğer şıklar yanlıştır.